Hemen kandida mantarına değinelim mi? Şöyle bir dakika içerisinde. Yani bir, çok hızlı bir şekilde değinelim. Evet kandida e, maalesef yine modern tıbbın çok göz, göz ardı ettiği ama e, insanların artık e, çok büyük bir bölümünü zarip olduğu tek hücreli bir mantar. Ve daha çok kandida albicans diye bahsedilen ve bağırsaklarda yaşayan ama vücudun her yerine göç etme özelliği olan ve çok büyük hastalıklara, problemlerine dolan ve çok hızlı yürüyen bir mantar cinsi. Ee, en çok sevdiği şey e, biliyorsunuz unlu maddeler ve şeker. Şekerle besleniyor. Şekeri karbon nitre, e, karbondioksite ve alkole çeviriyor. E, dolayısıyla e, çok kandidası yüksek olan insanlar devamlı sarhoş gibi gezerler. Sebebi budur. Hatta bazılarında e, böyle ciddi alkol metrelerle bakıldığı zaman hiç alkol almayan insanlarda e, 5-10-15 promil alkol çıktığı görülüyor. Bunun sebebi kandidadır. Onun yarattığı alkoldür. Benton, bunu bentonit şeyi kandidayı çok iyi bağlar. Orada problem yok. Ama bizim insanlarımız bir taraftan da besliyor onu. Ben diyorum ki önce un şeker diyetine başlayın. Kandida kuyruk yağını hiç sevmez. Kuyruk yağı kandida için çok ciddi bir şeydir, tedavi edici bir üründür. Kuyruk yağını çoğaltsınlar ve bentonite başlasınlar bir buçukla üç ay arasında kandidanın vereceği bütün hasarlar yok edildiği gibi kandidanın normal seviyeleri çekilir. Zaten sıfır olması beklenemez. Yani böyle bir yüzde beş altında olduğu süre içerisinde çok büyük bir problem değil. Çünkü kandidanın da kendine göre cinsleri var. Patojenik kandida, kök bacaklı kandida diye de tabir edilir. Asıl bunlar tehlikeli. Maya kandidaları falan var. Onlar o kadar çok büyük bir tehlike değil yani.